Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tam olarak 25 adet güncel bilgiler ve genel kültür sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. 2022 Avrupa Birliği dönem başkanları hangi ülkelerdir? Avrupa Birliği dönem başkanları Fransa ve Çekya. İkinci soru. Cumhuriyet dönemi ilk kadın öğretmen kimdir? Cumhuriyet dönemi ilk kadın öğretmen Fatma Refet Angın. Üçüncü soru. Şiirler, Köylü Temsilleri, Köşebaşı, Bir Pazar Günü Satılık Ev gibi eserler hangi Cumhuriyet dönemi yazarımıza aittir? Ahmet Kutsi Tecer. Diğer soru. 2021 Nobel Barış Ödülleri'ni kimler kazanmıştır? 2021 Nobel Barış Ödülleri Maria Ressa, Dimitri Muratov. Beşinci soru. Bilgisayar biliminin kurucusu sayılan İngiliz matematikçi, bilgisayar bilimcisi ve yapay zeka biliminin öncülerinden olan bilim insanı kimdir? Alan Turing. Alan Turing. Altıncı soru. Kriptoloji biliminde tek alfabeli şifreleme yöntemini gerçekleştirerek frekans analizini bulan kişi olarak da tarihe geçen dünyada ilk Müslüman filozof Müslüman kimdir? Bilim insanı El Kindi. Yedinci sorumuz. Sessiz Ev, Beyaz Kale, Kara Kitap, Yeni Hayat, Benim Adım Kırmızı, Kar ve Masumiyet Müzesi gibi eserler hangi yazarımıza ait? Orhan Pamuk, Nobel Edebiyat Ödüllü yazarımız. 8. soru. Türk dil bilimi ile ilgili dünyaca ünlü çalışması Divan Lügat-ı Türk ile tanınan Müslüman bilim insanı kimdir? Kaşgarlı Mahmut. 9. soru. Hayatta hiçbir şeyden korkmayın, yalnız her şeyi anlamaya çalışın sözüyle bilinen ve hem kimya hem de fizik alanında iki Nobel ödüllerine sahip bilim insanı kimdir? Marie Curie arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. 10. soruya bakalım. 2021 Nobel Edebiyat Ödülünü alan yazar kimdir? 2021 Nobel Edebiyat Ödülünü alan yazar Abdülrezak Gurnah. 11. sorumuz. 35 yaş, Ömrümde Sükût, Düşten Güzel, Ziya'ya Mektup gibi eserler hangi yazarımıza aittir arkadaşlar? Cahit Sıtkı Tarancı, en meşhur eseri 35 yaş. 12. soru. Yaklaşık olarak 180 filmde rol alan ve Ocak 2022 tarihinde hayatını kaybeden Yeşilçam usta oyuncusu kimdir? Hepinizin bildiği Fatma Girik. 13. soru. Dünya çapında ilgi odağı olan Metaverse teknolojisinin ilk kenti hangi şehir olmuştur? Dünyada ilk kent Seul, Güney Kore. 14. soru arkadaşlar. Ocak 2022'de elin bir trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Konyaspor oyuncusu kimdir? Çoğunuz biliyorsunuz Ahmet Çalık. Allah rahmet eylesin. 15. soru. Ocak 2022 tarihinde ülkenin başkentini Jakarta'dan Borneo'ya taşıyan ülke hangisidir? Endonezya.
Diğer bir soru. 16. sorumuz. Türk Hava Yolları THY Yönetim Kurulu Başkanı olarak istifa eden kişi kimdir? Yani mevcut başkan kim? Mehmet İlker Aycı. 17. soru. THY Türk Hava Yolları Yeni Yönetim Kurulu Başkanı kim seçilmiştir? İlker Bey istifa ettiğine göre yerine geçen Ahmet Bolat. 18. soru. İstiklal Savaşı'nda mermi taşıyan kadınlar tablosu hangi ressama aittir? Cevabımız Halil Dikmen. 19. soru. Perre Antik Kenti hangi ilimizde yer almaktadır? Perre Antik Kenti hangi ilimizdeymiş bakıyoruz. Adıyaman. 20. soru. Eğer nefretinizi elektriğe çevirebilseydiniz bu tüm dünyayı aydınlatmaya yeterdi sözü hangi bilim insanına aittir? Tabii ki Nikola Tesla. 21. soru. Türk lirası simgesinin tasarımcısı kimdir arkadaşlar? Tülay Lale. 22. soru. Ayetler, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Enikli Kapı ve Kubbe-i Arda gibi eserler kime aittir? Cevabımız Arif Nihat Asya. 23. soru. Duvar, Ben Sana Mecburum, Elde Var Hüzün, Korkunun Krallığı gibi eserleri hangi şaire aittir? Atilla İlhan. Diğer bir sorumuz. 1928 yılında Latin harfler ile basılan ilk gazete hangisidir? Cevabımız Mardin Gazetesi. 25. soru ve son sorumuz arkadaşlar. En fazla ülkeye sahip olan kıta hangisidir? Bu genel bir kültür sorusu. Cevabımız Afrika arkadaşlar. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Herkese başarılar diliyorum. Lütfen takipte kalın. Tesla Akademi kazandırır.